Arkadaşlar merhaba, ben Muhammed. Oyun kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün 170 taş biriktirdik ve yeni sezon geldi. Bugün sizlerle beraber Brawl Pass alıp Surfçı Carl'la oynayacağız. Ve yakında baz alacağız. Gördüğünüz gibi hemen 30. kademeye gelelim. Gördüğünüz gibi bazımız burada. Yakında onu da aldığımızın videosu gelecek. Sonra kostümünün videosu gelecek. Hemen 70. kademeye gidelim. Doğuştan kötü baz alacağız. Evet, hemen başa geliyoruz tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Pass'imizi alıyoruz. Bismillah dedik. Bastık ve ilk defa Brawl Pass açıldı bu hesabımızda. Evet, Sörfçü Carl'ımızı alalım. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Evet, kutuları açmayacağım. Biriktirmeyi düşünüyorum şu anda. Ama sizler için bir tane mega kutu açarım. Evet, 6 yazdı. Çıkabilecek çok bir şey yok. Ve Mortis'i çıkardık arkadaşlar bu videomuzda. Evet arkadaşlar, 4. gizemlimizi de çıkardık. Hemen Sörfçü Carl'ımızı alalım. Nerede bakalım, Carl'ımızı arayalım. Tamam, buradaymış. Yüksek leveli yokmuş şu anda, tamam. Çok oynamadım. Evet. Hemen Fırtınalı Çayır'da başlayalım. Sonra diğer mini game haritalarında falan oynayacağız. Ve normal haritalarda. Evet arkadaşlar, başladık. Gerçekten güzel bir kostüm. Gördüğünüz gibi kaykay var ve atış efekti falan var. Aşırı güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Gayet kaliteli. Sanki biraz nerf gelmiş gibi, daha da yavaşlamış şeyi. Güzel. Şunu alacaktım. Şurada Daryl var. Ona sıkalım hemen. Güzel. Çok güzel bir kostüm bence. Ben bayağı beğendim. Ultisini deneyelim olmazsa şurada hemen. Gördüğünüz gibi orada bayağı dolu. Bayağı güzel bir ultisi var. Öldük, tamam. Olsun. Güzeldi bayağı. Yenme efekti de var bence diye düşünüyorum. Bayağı güzel bence. Tamam. Şimdi savaş topuyla devam ediyoruz. Evet, savaş topu haritamıza geldik. Güzel. Sola doğru gideceğim. Evet. Bayağı güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum şu anda. Şu koltuktan kaçalım. Hemen topu alacağım. Arkadaşımıza pas attım. O atabilir bence. Evet, güzel bir gol attı. Ve diğer golümüzü de atalım hemen. Şurada güzel bir ulti yapabiliriz bence. Gayet güzel.
Bana ver. Neyse, o da attı. Sıkıntı yok. Güzel bir maçtı. Bunu da kazandık. Şimdi arkadaşlar başka bir haritada oynayalım. Knockout deneyelim. 44 dakikası kalmış aslında zaten. Güzel. Kostüm almayı düşünüyorum arkadaşlar bu sezonda. Yeni kostüm videoları gelecek. Köpek balığı şeyi çok beğendim. Nita'yı. Onu alabilirim. Taş fiyatı gayet uygun. Bence siz de alın. Sofçukal baya güzel bence. Kostüm baya iş yapan bir kostüm gibi. Sanki. Evet, ilk maçımızı aldık. Şimdi ikinci maçtayız. Şöyle atış yapalım. Hemen ultiyi kullandım. Gidebildik. Evet, onu aldık. Gayet güzel. Onu alacaktır. Evet, bu maçımızı da kazandık. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar elmas kapmacada oynayacağız. Evet. Şöyle gidelim. Şöyle yapalım. Tamam, onu aldım. Gayet güzel. Topluyoruz. Şöyle hemen atalım. Evet, hemen bunu almaya çalışacağım. Çünkü onda bir tane elmas var. Şöyle atalım. O ölecektir. Gayet güzel. Hemen ultimizi kullanalım. Tamam. Biraz canımızı dolduralım şurada. Hemen. Güzel. Uzaklaşacağım mecbur. Yoksa öldürürler beni. Evet, gayet güzel bir ulti kullanışı yaptık. İkisini de aldım. Tamam. Evet, 8 ve son elmasımız kaldı. Hemen uzaklaşacağım ben. Tamam. Arkaya doğru gitmeyeceğim. Bu sefer böyle oynayacağım. Önde oynayalım biraz. Güzel. Canımız bayağı azaldı. 300 canımız kaldı. Hemen geriye çekilelim birazcık. Tamam, gayet güzel. Bu saatten sonra zaten alamazlar ve maçımızı da kazandık. Bu maç da bayağı iyi geçti. Hızlı ve güzel bir şekilde. Diğer maçımıza geçelim. Evet, kaybetme efektine bakacağım şimdi. Kupa kaybedelim. Çok da önemi yok.
Evet, sola gideceğim hemen beni öldürsün diye Brock. Öldür beni. Tamam. Hepsini yiyeceğim. Vur. Tamam, gayet güzel. Bakalım nasıl bir kaybetme efekti var. Güzel. Kaybetme efektini de beğendim. Bence Brawl Pass'teki baya güzel bir kostüm yani. Bence herkes almalı bence bu kostüm yani, alabilen. Gördüğünüz gibi kostümümüz böyle. Evet. Yanlış bir şey girdik. Neyse, tamam. Evet arkadaşlar, bakalım. Soygun oynamadık. Soygun oynayabiliriz. Bakalım ne yapabiliriz. Evet. Tamam. Soygun oynayalım ve videomuzu bitirelim gençler. Dümdüz gideceğim. Evet. Şöyle yapalım. Şöyle gideceğim. Güzel. Biraz vurduk. Yine vuracaktınız. Evet, bayağı hızlı bir şekilde tükettik. Yine gittim. Yine vurmaya başladık. Tamam, vurmaya devam ediyorum. Şöyle hemen onu da öldürelim. Hem kasayı da vuralım. Şöyle yapalım. Şöyle hemen ultimizi kullandık. Güzel. Öldürdük yine. Evet, bu maçta kazandık sayılır. Ve bitecek şimdi videomuz. Başka videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp abone olmalısınız arkadaşlar bence. Sizin için gayet güzel bir video bence. Hem görebilirsiniz ve %1 can kaldı. Evet. Şöyle yapalım. Ben soldan gidip direkt bitireceğim. Evet, bitirecektir Colt. Ve bu maçımızı da kazandık. Bütün maçları kazandık oynadığımız gayet güzeldi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.